Birçok büyük animasyon stüdyosu için normdan sıyrılan bir film yapmak zor olabilir. Son yıllarda izleyiciler Pixar karakterlerinin standart bir stilin parçası gibi göründüğünden şikayetçiydi ve benzer zaman bir sorun değil. Bir Stüdyo Ghibli filmi her zaman bir Stüdyo Ghibli filmine benzer ve bu iyi bir şeydir. Ancak bazen bir Ruby Gillman, Teenage Kraken veya Trolls filminin ardından normdan sıyrılan The Wild Robot, Puss in Boots, The Last Wish veya Orion and the Dark filmleri var. 2022'de The Bad Guys, Aaron Blabey'in kitaplarını uyarlamak için stilistik bir yaklaşım benimseyerek ekrana geldi ve sonuç görsel olarak çarpıcıydı. Neredeyse Ocean's Eleven ve Lupin the Third'ın bir kombinasyonu gibi olan The Bad Guys, nadir bulunan bir yapımdı. Bakması gerçekten muhteşem, takip etmesi eğlenceli ve hızlı esprilerden ve ürün satma girişimlerinden çok karakter anlarına odaklanan ana akım bir animasyon aksiyon filmi. Film, DreamWorks Animation için yalnızca orta düzeyde bir başarı elde etmiş olsa da, neyse ki film The Bad Guys 2'de bir devam filmini aldı. Bu film, orijinaline hoş bir sürpriz yapan karakter odağından zaman zaman kaçınsa da, havalı stili ve eğlenceli maceraları ikiye katlıyor.
Bad Guys 2'nin konusu nedir?
Kötü adamlar olarak bilinen suç ekibini en son gördüğümüzde, teslim olmaya, yeni bir sayfa açmaya ve gerçekten iyi adamlar olmaya kararında dahil olduğu çete, hapse girdi ve dışarı çıktıklarında daha dürüst bir yola gireceklerini biliyordu. Ancak hapisten yeni çıkmış olan kötü adamlar pek de iyi durumda değil. Etkileyici bir sabıka kaydına sahip olan tüm ekip, iş bulmak kötü olmadıklarını dünyaya kanıtlamak için kötü adamlar, bu gizemli yeni suçluyu yakalamak üzere
Guys 2, DreamWorks Animation'ın en iyi görünümlü filmlerinden biri. DreamWorks Animasyon, son yıllarda filmlerinde çıtayı gerçekten yükseltti. Ancak Kötü Adamlar 2, muhteşem animasyonlar açısından Çizmeli Kedi Son Dilek ve Vahşi Robot'la aynı seviyede. Kötü Adamlar 2'nin her karesi sürekli hareket halinde ve aksiyon dolu. Animeden büyük ölçüde ilham alan ve her aksiyona sinmiş bir havalılıkla aksiyondan gözünüzü ayırmanız imkansız. Örneğin filmin açılış anlarında film bizi ekibin esindeki bir sahne, muhteşem bir animasyonla devasa bir insan dalgasıyla sona eriyor ve bu karakterlerin uzaya doğru yol aldığı son bölüm gerçekten dudak uçurtan görsel anlar içeriyor. Yönetmen Pierre Perifel ve yardımcı yönetmen J.P. Sans'ın yönettiği Kötü Adamlar 2, ilham kaynaklarını sık sık açıkça ortaya koysa da bu devam filmi, modern büyük bütçeli animasyon projelerinde alıştığımızdan tamamen farklı bir tarza sahip ve bu sayede daha da iyi.
The Bad Guys 2'nin seslendirme kadrosu muhteşem ancak filmi biraz fazla yayıyor. Kötü Adamlar 2, animasyon devam filmlerinde her zamanki gibi yetenek kadrosunu genişletiyor ve eklenenlerin hepsi harika. En dikkat çekici olanı, 3 kadın karakterden oluşan bir grupla tanışıyoruz. Kitty Cat rolünde Danielle Brooks, Maria Bakalova'nın canlandırdığı Pigtail Petrova ve aynı zamanda Snake'in sevgilisi olan ve Natasha Lyonne'un seslendirdiği Susan. Bu üçlü, bu dünyaya çok iyi uyum sağlıyor ve özellikle Marc Maron'la Lyonne'un yılan ve kuzgundan oluşan bu sıra dışı çifti canlandırırken birbirlerini nasıl canlandırdıklarını duymak çok keyifli.
Ancak çok fazla karakter olduğu için dengelenmesi gereken çok fazla hikaye var ve bu biraz fazla gelebilir. Ayrıca, bir zamanlar suçlu, Kızıl Pençe olarak bilinen Vali Diane Foxington rolünde Zazie Beetz de geri dönüyor. Bu sefer, Wolf'un sevgilisi ve aynı zamanda önceki suçlu kimliğini gizli tutmaya çalışıyor. Bu, zaten dolu dolu olan bu anlatının ihtiyaç duymadığı ek bir hikaye örgüsü gibi görünmesi kaçınılmaz. Kötü Adamlar, ayrıca olayları sakinleştirmek ve bir animasyon filminden beklenmeyecek şaşırtıcı karakter anları yaşamak için zaman alması nedeniyle de başarılıydı. Kurt ve Yılan için geçerli değil. Yine, seslendirme kadrosu genel olarak mükemmel. Özellikle de Kurnaz Bay Kurt rolündeki Sam Rockwell. Ancak ilk film bir ekip oluşturan bir grup insan gibi hissettirirken, Kötü Adamlar 2, öncelikle bir ekip ve bireyleri görmenin fırsatı pek yok. Yine de, Kötü Adamlar 2, ilk filmden kesinlikle daha büyük ve daha iddialı ve filmin zaman zaman ne kadar abartılı olabileceğini telafi ediyor. Soygunlar, canlı aksiyon filmlerinde görebileceğiniz kadar iyi. Bu karakterlerin benzersizliği her zaman keyif verici ve son derece zor ve neredeyse imkansız olsa bile doğruyu yapmanın mesajı son derece iyi işlenmiş. Kötü Adamlar filmleri, Adamlar 2, kesinlikle olması gerektiğini kanıtlıyor. Kötü Adamlar 2, şu anda sinemalarda oynuyor.